Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Evet. Pro Pass'i biliyorsunuz ki şey oluyor. Brawl Stars'a yeni gelen işte o şey. Evet, oradan ben bir şu şeylerden 19.daydım. Ve 20.ye çok yaklaşmıştım. 20.ye baktım, efsane veriyordu. Ben de 30 elması verdim ve karşınıza CORDELİUS. Eski karakterimi geri aldım. Evet, çok mutluyum. Ve biraz da kastım. 36 kademe. Yok, 36 kupa. 7 seviye. Yani bütün paramı seviyeye bastım. 7 seviye oldu. Bir de iki maç oynamış Cordelius'ta. Neyse. İşte evet. Bir maçımızı yapalım. Evet. Zaten noob'lar çıkacak çünkü oyunu 100 kupayı geçenler pro, yani proları oluyor. Evet. Şunu alacağım. Lan nasıl ölüyorum ya? Az önceki maçta da ölmüştüm. Griff'e. Griff'e dayanıksız. CORDELİUS. Evet. Başlıyoruz yine. Evet. Eski karakterimi yani aldım yani. Çok güzelim. Şöyle fake atalım ve evet. Burada Spike var. Ne yapıyorsun Spike? Spike şey olmaya gidiyordu. <laughs> Şu şey var ya, Spike yanında duruyor. Ben de fark etmeyeceğim ya. Değil mi? Kerem. Yok. Yayının ortasında mı be? Atma be kardeşim. Yayın ortasında niye atıyorsun be? Tam da yayın ortası değil ama. Evet. Evet. Bu beni fark etmiyor galiba. Çünkü beyinsiz. Evet. Hangisi daha iyi arkadaşlar? Adon ismi Heyran. Bence Koç Seyren. Yani Süleyman Serin. Benim için daha iyi. Nereye saklandın lan? Nereye saklandın lan? Erkek adam sen gel lan.
Benim sesim geldi. Aha gel. Beni öldürdü. Emoji bas. 500, 500, 500. Ender olacak. Evet. 500 geliyor. Yıldız geliyor. Evet. Biz 700 kupa olmam için tam 20 değil 16 kupa kaldı. Yani iki maç üst üste ikinci sırada olursak yenmiş oluruz. Ama kazanma serimiz olduğu için daha fazla. Evet. Gel bakayım. Oğlum niye Cordelius'u seçince? Dur. Evet. Aa, bu nereden çıktı be? Gel. Gel gel gel. Gel. Evet. Bu kadar basit be. Kim öldü lan? Az kimse öldürmedi çocuğu ama. Evet. 5 kupa. 5 kupa kaldı. 5 kupa. 5 kupa kaldı. 5 kupa. 5 kupa kaldı. 5 kupa. Evet, 5 kupa kaldı. Birinci olacağım. Bir de bana vurmasın diye. Zaten kalkanımız var. Hop. Öleceğim, öleceğim. Kaç kupa geliyor? Bir. Ayıp be Brawl Stars. Ayıp be Supercell. İyi mi oldu lan şimdi? Kalbimi kırdı. Ben şimdi ne diyeceğim yani? Annem mi? Ne alakalı? Ben niye annem dedim? Aha, efsanevi hiç yok burada. Sadece şu modan korkuyorum demedim. Şu şeyden korkuyorum. Eş var ya, eş. Hop, bunu al. Bunu al, şunu önde. Pır kaçışım önde. Kaç. Bu gel, bu gel, bu gel.
Ya abi nereye kaçayım ya? Bak bir de 3 artı gelirse var ya. 0. Ne oldu mu işte? Tamam. Çift hesaplaşma. Bunu da yenerim valla. Ama evet. Yeni oyun ekranında bu sefer bu Bibi ve Crow var. Bak. Ender, Destansı ve Efsanevi. Şu bak. Bir de kitle çıkarsa var ya eski hesabım tam olmuş. Tam değil de yani. Bu Edgar beni yener de. Tam ulti atacaktım ben. Oğlum bunun etrafında niye böyle bir şey var? Alan kontrolü. Hı. Ya tam atıyordum ya. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya? Ayıp lan sana. Evet. Vuramadım ya. Sen her şeyi niye öldürüyorsun ya? Bana bırakma. Şu emoji çok güzel. V V V V V V V V 700 olduk. 700 olduk. Ya bana altın lazım. Bu ne alaka ya? 3000 var bende zaten. Nereye giriyorum? Sonraki hedef 200 kupa var. Neyse 10 dakikalık bir video çekeceğiz zaten ya. Hazine oynamıştık. Dur. Bak. Evet. Ya bana bırak. Ya oğlum. Önüne geçince ben atmış sayılmıyorum. Değil mi? Gel, gel, gel. Bana ver. Bana ver. Bana ver. Bunların seni. Oy, çok iyi attı. Bitti sanıyordum ya. Evet, ben attım. Ne oldu? 3-0.
Neyse arkadaşlar, bu videomuzda sonuna geldik. Evet, Ramazanınız mübarek olsun. Kanala like atmayı unutmuyorsunuz. Abone olmayı unutmuyorsunuz. O zaman bay bay.